Şöyle geçebilirsiniz.
Buyurun Duru Hanım. Buyurun böyle.
Tamam hallettim ben aşkım. Tamam tamam tamam.
Gel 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 gel.
Hoş geldiniz. Siz de eşi Emir Bey'siniz sanırım.
E, merhaba. Yalnız e, nişanlısıyım ama çocuklarım doğar doğmaz eşi olacağım.
Aşkım doktor hanımın bununla ilgilendiğini pek sanmıyorum. Hayır o da hastane, bu da hastane. Niye buraya getirdin beni bu halimde anlamıyorum.
Aşkım <laughs> ya biraz gerginiz çünkü hem doğum stresi hem aynı zamanda düğün telaşı falan. O da biraz şey oldu.
Ne çok konuştun Emir.
Aşkım, <laughs> aşkım ya bir de sürekli böyle çok konuştun diyor. Ben tamam sadede geliyorum. Ee, doktor hanım aslında bizim sürekli olarak kontrole gittiğimiz bir hastane var zaten. Ama ben son zamanlarda böyle tutumlarından bir rahatsız oldum. Ya huzursuz oldum. İstedim ki siz de bir görün çünkü e, Duru'nun durumu biraz e, özel.
Öncelikle bize güvendiğiniz için çok teşekkür ederiz. Ama diğer hastanenin yaklaşımında herhangi bir eksiklik görünmüyor. Evet, doğum için tasarlanan süre belli. Acil bir müdahale gerektirecek durum yok. Sadece iki bebek arasında küçük bir gelişim farkı var. Evet, bu bizi yönlendirecektir.
E, doktor hanım, e, benim bir anomalim var ama.
Nedir?
Çift rahmim var benim.
İki rahminiz var sizin.
Evet, doğuştan iki uterusu varmış, evet.
Aynen. Yani lütuf gibi de bir şey yani.
Emir.
Pardon tamam.
Çift rahim mi, o mümkün mü bu?
Evet, nadir bir durum olsa da böyle bir şey mümkün. Tıp fakültesinden mezun asistanımın böyle bir tepki vermemesini gerektirecek kadar da mümkün bir anomali. Evet Gülcüm, e, Duru Hanım'ı hazırlayalım lütfen.
Buyurun ben sizi buraya alacağım.
Sen çık hadi aşkım.
Nasıl? Ben çocuklarımı göreceğim.
Ay aynı çocuklar gör gör ne yapacaksın hadi vallahi bak geriliyorum sen buradayken.
Aşkım bir tane daha göreyim ne olur.
Doktor hanım bir şey söyler misiniz lütfen?
E, Emir Bey, sizi lütfen dışarı alalım. Hastamızın rahatı çok önemli. Madem bizi tercih ettiniz, buyurun. Sizi dışarıda ağırlayalım, olur mu?
Tamam.
Hadi bakalım hadi.
Aşkım.
Ha. Bay bay.
I love you. Bye bye.
Buyurun hazırlayalım Emir.
Buyurun ben hazırladım. Buraya gelebilirsiniz. Buyurun ben size yardım edeyim. Şöyle uzanacağız.
Aa, pardon pardon.
Evet, bebeklerin durumu gayet iyi görünüyor. Dosyanızda yazdığı gibi iki bebek de iyi ama diğerinin gelişim geriliği burada gözüküyor.
Hı hı.
Şimdi sizden birkaç tane tahlil isteyeceğim. Onların ışığında bu gelişim geriliğinin sebebini öğrenmiş olacağız daha detaylı. Evet, gayet iyiyiz.
Hı. E, doktor hanım.
Toparlayabiliriz aslında. Efendim?
Benim size bir şey söylemem gerekiyor.
Buyurun Duru Hanım.
Nasıl söyleyeceğim de bilmiyorum ama...
Rahat olun lütfen, buyurun.
Bebeklerden birinin babası Emir değil.
Ne? A- anlamadım ben.
Yani,
İkizler ama bab...
şey gibi düşünün. Birinin babası Emir,
Ha.
diğerininki başkası. Küçük bir hata.
Şimdilik küçük.
Hocam peki Duru Hanım konusunda ne yapacağız? Yani kendisi bizden bir haber bekliyor. Eşi Emir Bey de aynı şekilde.
Biliyorum ama yani önemli olan hastanın bizden ne istediği değil mi?
Evet haklısınız ama yani Emir Bey'in bunu bilmeye hakkı yok mu?
Tabii.
Yani adam aldatılmış sonuçta. Bilmesi gerekmez mi bunu?
Öyle evet, öyle. Ama etik olarak bizim hastanın mahremiyetini korumamız gerekiyor Gülcüm.
Yani söylemiyoruz o zaman.
Evet, hayır. Yani bak sen şimdi çık.
Tamam.
Eğer seni gören olursa da tahlil sonucu falan bekliyoruz de bir, bir şekilde oyala, ben de düşüneceğim, tamam mı?
Tamam.
Tamam, tamam. Olaya bak ya. Efendim?
Hocam, Duru Sevinç'in tahlil sonuçlarını getirdim.
Ah, tamam, teşekkürler.
Ne oldu? Kötü bir şey mi çıktı?
Rica ederim.
Kötü bir şey mi var?
Ya hayır, kötü değil. Zaten bu tahlili de öylesine istedim ben. De biraz hastamın durumu ilginç.
Nasıl ilginç? Ne oldu? Neyi var?
Hastam ikizlere hamile ve çift rahmi var.
Ne?
Hmm.
Aa! Dur ben de bakacağım.
Gel gel bak.
Nasıl? Aa!
Gördün mü? Asıl ama hastamın ilginç tarafı bu değil biliyor musun? Yani evet çift rahim ilginç bir durum ama bu bebeklerin arasında beş hafta fark var.
Ne?
Ve asıl bomba ikisinin de babası başka.
Ne?
Ya. İşte.
Aa!
Şimdi şöyle olmuş, bu şimdiki nişanlısıyla ilk hamile kaldığını öğrendiği sırada ayrılmışlar. Yani bu ilk erkek bebeği öğrendiğinde.
Hı.
Yani o sırada bu kız kendini anne olmaya ve evlenmeye hazır hissetmemiş.
Hı.
Ama adam da tam aksi çok evlenmek istiyormuş. Bunlar ayrılmışlar. Ondan sonra da kız bir gün eski erkek arkadaşıyla karşılaşmış. Onun üstüne o gece beraber olmuşlar. Ondan sonra da o gece bu kıza hamile kalmış. Bu ikinciye hamile kalmış. Evet, evet, evet.
Kız ne diyorsun sen kedi gibi?
Adam aldatıldığını bilmiyor. Aynen, kedi gibi.
Saçmalama. YAĞMURDAN KAÇARKEN DOLUYA TUTULDUK.
Adam aldatıldığını bilmiyor.
Sus, sus, sus.
Geç geç otur.
Kızım böyle bir şey nasıl olur?
Vallahi ne yapacağım ben de bilmiyorum. Ben de bilmiyorum.
Ah, sinirim bozuldu. Nasıl oldu böyle bir şey? Kızım böyle bir şey nasıl olabilir?
Sus tamam, yok yok. Tamam, bu hiç etik değil, hiç etik değil, hiç etik değil.
Ay.
Ben ne yapacağımı bilmiyorum.
altı yüz ikinin sonuçları çıktı mı?
Olur. Geliyorum.
Sağ ol.
Doktor hanım, çok pardon, çok pardon.
Efendim?
Merhaba. Bizim tahlil sonuçları ne oldu acaba?
Ee,
Rengin Hoca çünkü hemen çıkar dedi de. Eğer hemen çıkmayacaksa çünkü Duru biraz sıkıldı. Ben daha fazla strese girsin istemiyorum. Bir gitsek sonra gelsek.
Duru Hanım gerçekten sizin gibi birine sahip olduğu için çok şanslı.
Ya teşekkür ederim. Ben de çok şanslıyım da bize bir şey söyleseniz. Yani tahlil dediğin çünkü bu kadar sürmez diye ben.
Bilmez tabii. Ee, sonuçta şey yapalım. Ee, Rengin Hoca'ya soralım. Biz, evet.
Ha süper olur. Teşekkür ederim.
Tamam buyurun.
Bir saniyenizi alacağım. Aşkım geleceğim hemen. Tamam. Seni seviyorum.
Ben de seni.
Buyurun.
Teşekkür ederim.
Tabii ki.
İnanamıyorum. Bence adamı anlatmalısın Rengin. Kadın adamı aldatmış, adam ikizleri olacak zannediyor.
Nasıl ya?
Bebeklerden bir tanesi onun değil. Yani bunu adamın bilmeye hakkı var ama. Nasıl olacak yani bu? Değil mi? Adamı aldatmış da adam da iki tane çocuğun babasıyım zannediyor kendini. Bunu nasıl söylemeden?
E, Emir Bey?
Burada bahsi geçen adam ben miyim?
Ee,
Ama
Duru beni aldatıyor yani, öyle mi? Ben doğru mu duydum az önce?
e, biz konuşmaların ne kadarını duyduğunuzu bir bilemiyorum.
Ben biliyorum hanımefendi. Ben ne duyduğumu çok iyi biliyorum. Bana bunu açıklamak zorundasınız. O yüzden sakın bana yalan söylemeyin şu an. Bana bunun nasıl mümkün olduğunu açıklamak zorundasınız şu an.
ben, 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 ben bilmiyorum. Ben doktor değilim zaten.
Size ben sadece şu kadarını açıklayabilirim. Ee, bebekler evet çift rahimlerde döllenmişler ama farklı zamanlarda, ancak bu kadarını söyleyebiliyorum.
Biz, biz bir ara, biz bir ara onunla ayrıldık tabii, o ara şey yaptı o. Başkasıyla. Ben onu soracağım.
Gözüm üstünde görüşeceğiz seninle.
Hocam çok özür dilerim, çok özür dilerim. Hemen getiriyorum. Çok özür dilerim.
Seninle görüşeceğiz.
Sen niye kapıyı açıyorsun?
Görüşeceğiz. Görüşeceğiz.
Ay Gül.
Lütfen. Lütfen bana biraz müsaade edin. Ben nişanlımla yalnız konuşayım. Lütfen.
Emir, ne oldu? Konuştun mu? Ne oluyor?
Konuştum. Seni bilmem ama ben gidiyorum.
Ne diyorsun Emir? Ne diyorsun ya? Ne oluyor?
Çocuklar.
Ya ben hep senin gözün içine baktım Duru. Ben hep senin üstüne titremedim mi? Ben seninle evlenmek istedim diye sen ayrılmadın mı benden? Gidip hemen aldatmışsın beni.
Emir, Emir beni bir dinleyebilir misin?
Demek ki, demek ki Allah beni salak yerine koymanı daha fazla istemedi de ben öğrendim bunları.
Beni bir dinleyebilir misin?
Sen var ya çok aşağılık bir kadınsın.
Beni bir dinleyebilir misin? Lütfen bir dakika.
Neyini dinleyeceğim? Bana dokunma, bana dokunma şu an.
Beni bir dinler misin?
Ben senin gözlerinin önünde iki ay ikizlerim olacak diye sevindim ben. Yazık değil mi bana? El alemin çocuğunu bebe diye sevdirecektin, babalık ettirecektin bana.
Emir özür dilerim ama yemin ediyorum.
Bunun özrü yok.
Emir, Emir beni bir dinler misin?
Duru, dokunma bana.
Tamam, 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 bir dakika.
Bir saniye. Sessiz olacağım, söz veriyorum.
Tamam, tamam.
Hastane.
Özür dilerim.
Ne dediğini çok merak ediyorum. Dedin mi bu, bu zaten enayi, bu ben bunu kandırırım. Ben buna yuttururum çocuğu mu dedin sen? Dokunma bana.
Böyle bir şey olabilir mi? Lütfen beni biraz dinler misin?
Sana bir haberim var.
Hayır, sakın sakın böyle bir şey yapma lütfen.
Bu enayi var ya artık yok Duru.
Lütfen tamam Emir ne olur Emir yapma dur. Emir dur.
Aa,
Dur dur. Sakın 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 dur.
tamam, derin nefes al.
Nefes al. Ne oldu?
Derin nefes al.
Tamam tamam nefes al. Derin nefes al. Derin nefes al.
Derin nefes al. Sakın dokunma.
Sizden sadece bir şey rica ettim. Ona söylememenizi.
Derin nefes, sakin, sakin.
Nefes al.
Nefes al.
Sandalye sandalye getir.
Tamam.
Tamam canım tamam.
Tamam, tamam, sakin.
Beyefendi, beyefendi, beyefendi. Emir Bey, Emir Bey. Gitmeyin Duru Hanım çok kötü.
Ben onunla ilgili bir şey duymak istemiyorum.
Emir Bey lütfen, Duru Hanım çok kötü lütfen.
İstemiyorum. Teşekkür ederim.
Çok haklısınız ama lütfen.
Servikal açıklık mevcut. E, N S T'de kontraksiyonlar da var. Doğum başlıyor.
Ee, Duru Hanım. Duru Hanım, sizi acil sezaryen almam gerekiyor. Servikslerden birinde açıklık ve kısalma görülüyor, tamam mı?
Olmaz, daha çok küçükler. Daha çok küçükler kızım, daha çok küçük. Yaşayamaz.
Tamam, sakin. Derin nefes alın, derin nefes alın. Onun sancıdan etkilenmeden yaşam sınırında tutmamız için anne karnında bekletmemiz gerekiyor. O yüzden kızınızın doğumuna engel olmak için de oğlunuzu sezaryene alacağız. Anlaşıldı mı?
Ne olmaz, bana Emir getirin. Emir getirin, Emir olmadan doğuramam ben.
Tamam, tamam, bir sakin olun. Biz ona bir şekilde ulaşmaya çalışacağız. Gül, Gül ameliyathaneye hazırla. Bahar, ameliyatta benimlesin.
Hemen, hemen.
Tamam.
Ee, arkadaşlar gelir misiniz?
Evet, hadi hazırlayın.
Doğumu hazırlıyoruz. Tamam. Gel, gel, gel.
Sakin.
Tamam.
Hadi.
Hazırlıyorum.
Hadi, hadi, çabuk, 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 çabuk.
Her şey yolunda. Tamam, her şey yolunda.
Ya adamın duyması çok kötü oldu ya. Gerçekten çok kötü oldu. Yani bilmiyorum, bilmeseler daha mı mutlu olacaklardı. Yani özellikle de bu iki bebek. Yani şimdi biri diğerinin babasından nefret edecek. Hatta belki bebekten de nefret edecek. Uf, gerçekten çok kötü bir durum.
Ay ne bilelim yani. Biz de bilerek kaçırmadık ağzımızdan. Ne yapalım? Yani belki yani öyle gerçeği öğrenmek daha iyi değil mi? Yani yalan bir hayat yaşamaktansa.
Ay Bahar, vallahi hiç bilemedim yani hangisi doğru, kime göre, neye göre. Vallahi bilemedim. Yani ama öbür türlü de belki de mutlu bir yuvaya doğacaklarına şimdi kaosun kavganın içine doğacaklar. Yani gerçekten anlamıyorum. Biliyor musun? Adam bebeğe Beethoven dinletiyormuş. Beşinci senfoniyi. Rahatlasın diye.
Beşinci senfoni.
Hı. Onu dinleyince rahatlıyormuş.
Sakinleşsin diye.
Evet, sakinleşiyormuş.
Beethoven beşinci senfoniyi sakinleşsin diye dinletiyormuş.
Evet, aynen öyle.
İlginç.
İki rahimde iki bebek.
Mucize gibi değil mi?
Evet arkadaşlar, Bahar. Şimdi ker insizyonuna geçeceğim. Senden alt kısma ulaşmanı istiyorum.
Tamam, ee, rahmi geri çekeceğim şimdi.
Evet. Birinci rahimden erkek bebeği çıkarmak için yaklaşık iki dakikaya ihtiyacım olacak. Rahim duvarını iyice tutman lazım. Aksi halde bir yırtık olabilir ve bu bebeğin ölümüne sebep olabilir.
Farkındayım.
Tamam, başaracağız arkadaşlar. Hadi bakalım. Mesane peritonunu reddettim. Şimdi rahmi delmeye hazırım. Pubiyen ekartör ve bisturi istiyorum.
Rengin dur, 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 rengin dur. Kız bebek hareketlendi, bir dakika.
Tam durması lazım artık ama.
Tamam tutamıyorum, bir dakika dur. Çok hareketli.
Tam sıkı tut, iyice tut.
Tamam tuttum. Dur, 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 dur. Yapma. Çok hareketli, çok hareketli.
Sakinleştirmen gerekiyor bak.
Ne yapabilirim? Sakinleştirince bebek sakinleşiyor mu?
Hastayı strese sokuyorsun bak, anne strese giriyor. Tut, tut, tut.
E, olmuyor. Çok hareketlendi.
Durdurman lazım.
Dur kızım, dur, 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 dur. Bir dakika. Telefonu olan var mı?
Benim hocam.
Tamam getir telefonunu.
Ne yapacaksın?
Be- Beethoven açacağım.
Beşinci senfoni.
Evet. Ee, Beethoven aç. Beşinci senfoni.
İşe yarar mı?
Ne deneyeceğiz?
Hadi bakalım.
Çalıyorum.
Evet. Sakinleşti.
Ay bebeği sakinleştirdi ama beni bayağı strese soktu bu müzik.
Vallahi bana bayağı iyi geldi ha.
Ay bana da iyi geldi aslında. Hadi bakalım o zaman müzikle devam edelim. Evet, bebeği çıkarmaya hazırım ben. Evet, bebeği alabiliriz. Clamp, makas.
Yeni doğan hemşire. Hadi bakalım.
Evet.
Bu müziği kapatabilir miyiz artık? Beni çok gerdi. Korkut kapat.
Bırak, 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 bırak.
Heyecanlı kız. <laughs>
Duru Hanım, merhaba.
Ah. Ne oldu?
Sakin olun, her şey yolunda. Oğlunuz sağlıklı bir şekilde sezaryenle dünyaya geldi. Şu an yeni doğan ünitesinde, pediatristlerin gözetiminde. Her şey yolunda.
Kızım?
Kızınız karnınızda hala.
Oh.
Dünyaya gelmeyi bekliyor.
Emir.
Ee, biz haber verdik kendisine ama yani...
Anladım.
Emir Bey, gelmişsiniz.
Oğlumu görmeye geldim.
Ee, yeni doğan ünitesinde oğlunuz çok güzel bir oğlunuz oldu.
Biliyorum, gördüm. İçeride mi o?
Evet ama
Sakin olun.
Emir. Geldin. Bana bakar mısın ya? Bir oğlumuz oldu.
Gördüm az önce, çok güzel.
Kızımız da iyiymiş.
O senin kızın işte. Ben buraya oğlumu görmeye geldim. Bir de buradan çıkar çıkmaz avukata gideceğimi söylemek için. Çünkü Duru, seni affedeceğimi düşünüyorsan öyle bir şey olmayacak.
Emir yapma ne olur.
Öyle bir şey asla olmayacak.
Emir.
Ee, ben burada bir şey olur mu?
Ne yapacağım? Ne yapacağım böyle olmaz, ben yapamam.
Çok enteresan. Gerçekten bir bebek insanların hayatında neleri değiştirebiliyor. Bugüne kadar çok sevdiği, deli gibi aşık olduğu kadını terk etmek zorunda kaldı. Bu durum bana birini hatırlattı.
Kim? Ay, biraz dolaylı bir çağrışım oldu.
Evet, burada terk edilen anne. Ama onun dışında seninkiyle aynı, arada bir fark göremiyorum.
İhanet var burada ortada.
Evren'in sana yaptığı gibi. Sakın ayrıydık deme. Gerçekten seven bir erkek, ait hisseden bir erkek başkasıyla olmaz. Olamıyorsa da mesafelere, engellere rağmen onun hayaliyle, anılarıyla yaşamayı tercih eder.
Hayat işte. Hayat, aşk öyle e, <laughs> kitaplarda yazıldığı gibi yaşanmıyor bazen maalesef.
İlişki terapisi başladı galiba. Gerçekten seni aldattığı halde Evren'e kızmadın mı? Ya da bu seni acıtmadı mı? Hı? Bütün bu olan bitene rağmen Evren'i hala seviyor musun?
Bunun cevabını vereceğim insan sen değilsin. Evren Hocam. Ee, bir bakar mısınız?
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak için bildirimleri açabilirsiniz.